Muhterem kardeşlerim, tarikatın inşaası Kur'ani edep üzerine kurulmuştur. Ehli tarik edep ve erkan sahibi olmalıdır. Nasıl bir edep ve erkan sahibi? Kur'an'da Rabbimizin insan oğluna anlattığı edep ve erkan sahibi olmalıdır. Zaten canlı olarak insan oğlu da nefsani duygular açısından hayvanlar gibidir. Hayvanlardan bir farkı yoktur. Yeme hususunda hayvanlardan farkı yoktur. Uyku hususunda hayvanlardan farkı yoktur. Hayvanlar da yorulunca dinlenir, insan da yorulunca dinlenir. Hayvanlar alemindeki varoluş, Rabbimizin insan için yarattığı varoluştur. Ancak Rabbimiz Teala Hazretleri insan oğluna ruhu ve akli değerleri bahşederek ehsan-ı takvim seviyesine yüceltmiştir. Yani ilahi bir mana vermiştir Rabbimiz insan oğluna. Neyle? Ona bahşeylediği ruh ve akıl ile beraber. Ancak nefsü emmare insan oğluna verilen şeytani bir haslettir. Nefsü emmare insanın bedenindeki şeytani bir temsildir. Nefsü emmare zaten şeytanlaşmış insanlarda olmaz. Zaten münkir ve inkar sahibi olan insanlarda olmaz. Onlar zaten nefsü emmarenin tesiri altında, onun prangası altındadırlar. Ancak nefsü emmare mümin olan insanların yakasını bırakmaz. Rabbimiz de nefsü emmareyi Kur'an ayetleriyle her zaman telin etmiştir. Hazreti Yusuf peygamber dahi kendisine yapılan bir iftirada bir anda tereddüt geçirir ve der ki, ben kendi nefsü emmaremi elbette ki telin ediyorum. Nefsü emmare insanı hak yoldan atar buyurarak nefsü emmarenin mümin ve iman sahibi olan her müminde olabileceğini beyan etmiştir.
Ancak kardeşlerim, ehli tarik için en büyük tehlike nedir? Vartadır. Bakınız, enaniyet ve varta ehli tarik için en büyük tehlikedir, afettir. Varta ehli tariki değil ki tarikat yolundan atmak, mümin olma vasfiyetini bile kaybettirir insanı. Çünkü vartaya kapılmış bir ehli tarik kendini yücelerin yücesinde görür. İşte zuhurat sahibi olduğunu iddia eder. Kendisinin ilahi manada vahye müşahhas olduğundan bahseder. Gelecekten bol bol haberler verir. İşte kendi varlığını unutur. Bakınız, Yusuf peygamber acziyetini hiç unutmayarak peygamberliğini devam ettirmişken, Hz. Muhammed aleyhisselam biz ümmetine günde 100 kere en az estağfurullah dememizi bize emretmişken ve ey Rabbim beni nefsimle bir saniye baş başa bırakma diyerek Allah Teala'ya yakarışta bulunmuşken, nefsü emmarenin prangasına vurulmuş bir ehli tarik öylesine tehlikeli yollara başvurur ki kendisine bir yüce makam biçer, o makamdan konuştuğunu iddia eder ve konuştuğu şeylerin zuhurat olduğunu iddia ederek insanların beyinlerini ve duygularını Kur'an'ı yoldan uzaklaştırır. Kendine rağmeder. İnsanları Allah'ın kulu olmak yerine, Allah'ın kulu olma yolunda yürümek, gayret sarf etmek yerine kendi havasi ve havai duygularına hizmet ettirmeye çalışır. Kim? Nefsü emmarenin prangasında olan ve enaniyet duygusuna kapılan herhangi bir ehli tarik. Kardeşlerim, dünyayı seven insanlar dünyevi enaniyet kemhasına bürünürler. Onlar servetten bahsederler, maldan, mülkten bahsederler, başkalarının servetü semanını kıskanırlar ve kendi dünyevi ihtişamlarını dünyevi servet ve şöhret üzerine kurarlar.
Kendisini sevap yoluna adadığını iddia eden ehli tarik olduğu halde enaniyet kemhasına bürünmüş, varta kemhasına bürünmüş ehli tarik olan insanlar da kendilerini ruhaniyet kemhasına büründürerek ruhani manada bir yücelik payesi güderler. Kardeşlerim, ehli tarikin asıl amacı ne olmalıdır? Allah'ı her an mürakabe etmek olmalıdır. Bir misal vererek dersimize, sohbetimize son vermek istiyorum. Hoca efendilerden, eski hoca efendilerden birisi öğrencilerini artık mezun edecek, icazet verecek. Ancak kendi emekliliği yakın olduğundan dolayı kendisinin yerine de bir öğrencisini geçirmek istiyor. Elbette ki bütün öğrencilerin gözü ve aklı Hoca Efendi'nin makamında, onun koltuğunda, onun postunda. Ne yapıyor Hoca Efendi? Diğer öğrenciler gücenmesin diye onları topluyor. Diyor ki, öğrencilerim, evlatlarım, artık ben yaşlandım. Her biriniz ülkenin dört bir yanına dağılacaksınız ve Kur'an'ı ilmi insanlara öğretip anlatacaksınız. Fakat bir kişi benim postumda oturacak. Şimdi yapacağım imtihanı kim kazanırsa o benim postumda oturmayı hak etmiş birisi olacak. Ve öğrencilerin her birinin eline bir bıçak, bir tavuk veriyor. Herkes gitsin, bu tavuğu hiç kimsenin görmediği bir yerde kessin ve gelsin buyuruyor Hoca Efendi. Bakınız, akıl ve idrak sahibi. Bakınız, Allah Azze ve Celle'yi müşahede ile hayatını sürdürmüş bir Hoca Efendi, bir mürşidi kamil. Ve öğrenciler sevinçle herkes bir yere dağılıyor. Ne kadar kolay bir iş diyorlar. Kimisi karanlık bir noktada kesip tavuğu getiriyor. Kimisi ahırda, merekte veyahut da bir dere boyunda veyahut da bir dağ ardında efendim bir kimsenin görmediği yerde herkes tavuğunu kesiyor, bıçakla beraber Hoca Efendi'ye getiriyorlar güle oynaya.
Çünkü herkes kendilerince güzel bir iş yaptıklarını biliyorlar. Fakat bu öğrencilerin İslami derinlik teriminden haberleri yok. İşte mürşid-i kamillik İslami derinlik ister. Kur'an-ı manada yüzeysellik değil, derinlik ister. 3 gün veya bir hafta sonra en son öğrenci gözü yaşlı içeri girer. Hocam der, ne olursunuz beni bağışlayın. Ben sizin verdiğiniz görevi yapmadan geldim, yapamadım. Niçin yapamadın evladım diye sorduğunda, hocam dağ tepe gezdim dolaştım. Ahıra girdim, samanlığa geçtim. Evde kaldım, karanlığa uğradım. Ancak hiç yalnız kalamadım. Yalnız kaldığım bir yer göremedim. Her nere gittimse Rabbim benimleydi. Beni görüp gözeten Rabbim vardı. Rabbim varken nasıl keserdim? Sen bize hiç kimsenin olmadığı bir yer bulun ve orada kesin dedin. Ben hiç kimsenin olmadığı bir yer göremedim. Her yerde Rabbim vardı, o beni görüyordu, ben onu müşahede ediyordum. Kardeşlerim, işte rabıta tam da budur. Allah'ı idrak ederek hayat sürmektir. Eğer bir mümin, bir ehli tarik Allah'ı idrak ederek hayat sürerse kendisini bir şey zannetmez. Enaniyet ve varta gibi tehlikeli gidişattan kendisini arındırmış ve korumuş olur. İşte kardeşlerim, Hoca Efendi de kendi postunda oturacak, aklı selim, idrak sahibi, Kur'an'ı derinliğe vakıf olan bir öğrencisini bulmuş olur. Kardeşlerim, işte budur. İşte Tarik-i Aliye'deki rabıta budur. Tarik-i Aliye'deki mürakabe budur. Tarik-i Aliye'deki ilahi aşkın insanı kuşatması, ruhu bezetmesi ve kalbe cezbesi budur, bu olmalıdır.